Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kültürel faaliyetlere artık gecikmeden başlaması gerekiyordu. Çünkü kültürler aslında başkentlerden yayılır. Moda başkentten yayılır. Her şey başkentten yayılır. Ankara'nın böyle bir misyona artık ulaşması gerektiğini düşünüyorum.
Bugün burada katılımcılarımızla 30 Ağustos'la ilgili bir etkinlik sohbet yapacağız. Sayın Başkanımızdan aldığımız destekle de kültür sanat faaliyetlerini belli bir takvim içinde gerçekleştirmek istiyoruz.
لا يؤمنون. إنا.